Yaptım.
Şu an iç yalıtımla dış yalıtımı göstermek amacıyla <clears throat> bir şey yapacağız. Şu an arabanın sesini duyuyorsunuz. Şu an iç sesi. Normal gayet şu an araba dizel olduğu halde içeriye fazla ses almıyor. Şimdi bir camı açalım. Şimdi bakın nasıl duyuluyor arkadaşlar. Şimdi birazdan da ana yola çıkacağız zaten. O zaman daha da çok anlaşılır. Bakın arkadaşlar. Arabanın dışarıdan camı açıkken sesi böyle çıkıyor. Şimdi cam kapalıyken nasıl geliyor arkadaşlar bakın. Bazıları diyor arkadaşlar yani çok hiçbir şey değişmiyor falan diyor ama bence değişiyor.
Öyle değil.
Adamlar çünkü hem kapı fitiline hem de motor kısmına bayağı yalıtım koymuşlar. Bence güzel arkadaşlar.